Evet sevgili dostlar, şimdi de Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından en büyüğü, aynı zamanda günümüzden dokuz bin yıl öncesine işaret ederek UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne girmiş olan Çatalhöyük'ün bulunduğu, Mevlana'ya da ev sahipliği yapmış olan desem, evet, Konya'dayız. Merhabalar, Teknik Ekip Yollarda'nın dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü durağımız Konya'da faaliyet gösteren bayimiz Polipen A Ş. Bugün neler mi yapacağız? Firma sahibi Serdar Bey ile keyifli bir sohbetin ardından Egepen Deceuninck markamıza ait, bağımsız kuruluşlarca da onaylanmış olan Legend serimize ait sistem detaylarını paylaşacağız. Sonrasında evimizdeki çift açılım doğramalarla ilgili yaşamış olduğumuz kanat ayarsızlıkları noktasında e, Ahmet Usta bize detaylı bilgiler verecek. İsterseniz buyurun içeri geçelim. Merhaba Serdar Bey.
Merhaba Suat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Öncelikle bizleri fabrikanızda ağırladığınız için teşekkür ederiz. Biraz kendinizden ve firmanızdan bahseder misiniz?
İsmim Serdar Yaylacı, Polipen firmasının sahibiyiz. Firmamız bin dokuz yüz doksan beş yılında babam Hüseyin Yaylacı tarafından kuruldu. Güçlü yapısı, sağlam kadrosu, yirmi beş yılı aşan tecrübesi ve en önemlisi ilk günkü heyecanımızla pencere üretmeye devam ediyoruz. iki bin on bir yılında bayisi olduğumuz Egepen Deceuninck ile onuncu yılımızı geride bıraktık. Sağlık ve güvenle nice on yıllara. Makine teknolojisini ve kendimizi sürekli yenileyerek Egepen kalitesini müşterilerimizle buluşturan firmamız şu anda bulunduğumuz beş bin metrekarelik bu tesiste faaliyetlerine devam etmektedir. Konya'mızda ve ülkemizin hemen her bölgesinde yapmış olduğumuz projelerle markamızın adını sıkça duyurmaktayız. Güveni, müşteri memnuniyetini ve kusursuz ürünü öncelik olarak gören, bu konuda kendini geliştiren firmamız son teknoloji C N C, işleme merkezi makineler ve kırk kişilik deneyimli ekibi ile her yıl beş bin dairenin kapı ve penceresini üretmektedir.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz. Bizler de sizin gibi deneyimli ve profesyonel bayilerimiz olduğu için daha da güçlüyüz. Evde uygulayabileceğiniz pratik bir bilgiyi öğrenmek için Ahmet Usta'nın yanındayız. Evet Ahmet Usta, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle firmamıza hoş geldiniz. Ben e, Polipen firmasında ustabaşı olarak görev, görev yapmaktayım.
Hoş bulduk. Peki Ahmet Ustam, evde bir çift açılım kanadımız arıza yaptı, ee, kanat sarktı. Bununla ilgili nasıl bir ayarlama yapabiliriz?
Bunu kendimiz evde çok basit bir dört alyans sistemiyle yapabiliriz. Örneğin bu çift açılım kanadımız sarktı. Bu şekilde kilit karşılığına çarpıyor.
Kasa alt menteşe, kanat menteşe ve bir de makasta bulunan alyan yardımıyla, ayar vidası yardımıyla bunu çok kolay kendimiz ayarlayabiliriz. Kasa alt menteşedeki ayar vidasından yapacağımız ayar ile kanat yapacağımız ayar yönüne göre iki buçuk milim sağa ve sola gider. Öncelikle kanat menteşemizin kapağını sökeriz. Kanattaki menteşe alyan anahtarı ile yapacağımız ayar, anahtarı çevirdiğimiz yöne göre kanadı üç milim aşağı ve yukarı hareket ettirecektir. Ayrıca kanat menteşedeki ayar kısmından açık uçlu tornavida kullanarak kanadın kasaya olan baskısını sıfır nokta sekiz milim arttırabiliriz. Bu ayarımızı yaptıktan sonra tekrar kapağımızı yerine takıyoruz. Yine makas menteşedeki alyan anahtarı ile yapacağımız ayar, anahtarı çevirdiğimiz yöne göre kanadı üç milim sağa sola hareket ettirecektir. Kanadımızın ayarını yaptıktan sonra kanadımızı kontrol ediyoruz. Açılıp kapanmasına bakıyoruz. Kilitliyoruz. Tekrar açıyorum. Çift açılıp sorunsuz şekilde kanadımız çalışmaktadır.
Vermiş olduğunuz bu bilgiler için çok teşekkür ederiz Ahmet Usta.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi de bağımsız kuruluşlarca da test edilip onaylanmış olan, güçlü izolasyon değerine sahip olduğu tespit edilen, bayimiz tarafından da üretilmekte olan Legend serimize ait detayları paylaşacağız. Yüksek performans kriterleri göz önünde bulundurularak üretilen Legend serisi, hava, su, ısı ve ses yalıtımında kaliteyi en üst seviyede sağlamak için uygun yapı taşlarının bir araya getirilmesiyle tasarlanmıştır. Kurşunsuz olarak üretilen Legend serisi çevreye duyarlı ve sağlıklı bir yaşam alanı sunmaktadır. seksen milimetre oturum genişliğine göre altı odacıklı bir yapıya sahiptir. Tasarım sürecinde özellikle cephe rüzgar yükleri de göz önünde bulundurularak profiller bu yüklere karşı direnç gösterebilecek şekilde dizayn edilmiş ve ona göre oluşturulmuştur. Sistemin en belirgin özelliği standart üç contalı olması ve bu özelliği sayesinde paydaşlarından ayrılmasıdır. Özellikle ürün yelpazesinin geniş olması sebebiyle detayların doğru çözümü noktasında bize kolaylık sağlamaktadır. Kendine özgü yardımcı ürünlerinin olması sistemi farklı kılmaktadır. Farklı renk seçenekleriyle mekanlarınıza zenginlik katmaktadır. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bize zaman ayırdıkları için bayimiz Polipen firma sahibi Serdar Bey'e ve ekibine teşekkürlerimizi bildirir. Bir dahaki sefere farklı ürünlerle ve hayatı kolaylaştıran pratik bilgilerle görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.